R S V virüsü, yani respiratuar sinsityal virüs, akciğer iltihabı yaptığı zaman e, iyileşme süreci oldukça zaman alan virüslerden bir tanesi. Dolayısıyla bu hastaların ciddi bir kesimi, yaşlı olmayanlar, genç erişkin popülasyonda iyileşme süreci uzun süren popülasyon ciddi bir kesiminin ben kişisel olarak R S V virüsü olduğunu düşünüyorum. Çünkü grip ve influenza dediğimiz tablolar, onlar daha çok akciğerdeki iltihabi hadise daha yavaş seyrediyorlar ve daha kısa sürede iyileşiyorlar. Kişilere ne önermek gerekiyor? Bol su içmeleri. Burun akıntısı, burun tıkanıklığı olduğu zaman burun açıcı buharları, nem ortam, nemli ortamı sağlamalar. Çünkü ev içi ısıların yüksek olması da, havanın kuru olması da e, irritatif öksürüğe ve burun akıntısı, burun tıkanıklığının devam etmesine sebep olabiliyor. E, beraberinde ise çok ciddi anlamda ateşi olmadığı sürece herhangi bir antibiyotik kullanmasını önermiyoruz. Bu R S V virüsü ise daha uzun süre devam eden kronik irritatif öksürük, balgamsız, nefes darlığı oluşturmayan öksürüğe sebep oluyor. altmış beş yaş üstünde ise devam eden kuru öksürük, aralıklarla balgam geliyorsa bunlar da üstüne bakteriyel enfeksiyon gelip gelmediğine bakmak lazım. Çünkü bazen şunu biliyoruz biz, viral enfeksiyonu atlattıktan sonra üstüne bakteriyel enfeksiyonlar, zatürre gibi başlangıçlar meydana gelebiliyor. Bu tablolarda bunu ayırt etmek için mutlaka bir hekime başvurup solunum seslerinin dinlenmesi, gerekliyse akciğer grafisi tomografi ile akciğerde bir tutulum olup olmadığına bakılması, gerekirse de bir an önce antibiyotik tedavisine başlanması gerekiyor. O yüzden vatandaşlarımıza buradan sesleniyoruz. altmış beş yaşın altındaki gruplarda panik olacak bir şey yok. Bu devam eden irritatif öksürük, R S V'nin ya da parainfluenza'nın ya da insan metapneumovirüsün akciğerde yaptığı hasarın devam eden süreci nekaat döneminin uzun sürmesinden kaynaklanıyor. altmış beş yaş üstünde ise eğer bu süreç devam ediyorsa aldığından gelebilecek olan bakteriyel enfeksiyon açısından dikkat etmek lazım. Çünkü bakteriyel enfeksiyonlara maalesef antibiyotik tedavisi ihtiyacımız oluyor ve maalesef bu bazı kişilerde yatarak tedavi alması gerekiyor. Karışabilir çünkü Covid de benzer semptomlara sebep oluyor ama Covid bu kadar uzun süre devam eden alt solunum yolu enfeksiyonu semptomuna e, sebep olduğu dönemlerde değiliz şu anda Covid on dokuzun.